Merhaba, ben kutup ayısı. Ben et ve bitkiyle beslenirim. Yetişkin erkek kutup ayılarının ağırlığı üç yüz elli kilogram ve yedi yüz elli kilogram arasındadır. Beş farklı ülkede yaşamımızı sürdürürüz. Boy uzunluğu iki metre ile üç metre arasındadır. dokuz gün boyunca aralıksız yüzerek buzullara ulaşırız.
Merhaba, ben uçan sincap. Biz sincapları sarıdan siyaha kadar renklerde görebilirsiniz. Büyük ve parlak gözlerim, geniş ve uzun kuyruğum vardır. Ağaçlarda yaşarım ve uçabilirim. Çok hafifim. Bu nedenle çok hızlıyım. Fındık, ceviz, palamut gibi yağlı tohumlar yemeye bayılırım. Hmm. Bazen onları kışın yemek üzere toprağa gömer ama orada unuturum. Böylece sayemde birçok ağaç, ağaç yetişir. Ben doğa dostu bir hayvanım.
Benim adım Gökdoğan. Dünyanın en hızlı uçan kuşuyum. Gövde boyum otuz altı ile elli sekiz santim arasında, kanat açıklığım da doksan bir ile yüz on iki santim arasında değişir. Ağırlığım altı yüz gram ile bin üç yüz gram arasındadır. Etçil hayvanımdır. Dalışa geçerken saatte üç yüz doksan kilometre hızla geçerim.
Ben kaplumbağa. Evimi sırtımda taşırım. Ot ile beslenirim. Ama ara sıra <clears throat> kurtçuk, böcek, solucan gibi küçük canlıları da yerim. Karada ve suda yaşayan türlerim vardır. Ama genelde ormanda yaşarım.
Merhaba, benim adım Aslan. Ee, etçil bir hayvanım. Ot yemeyi sevmem. Geyik, geyik yemeyi çok severim. Saçlarım uzun. Çok bağırarak kükreyebiliyorum.
Ben aslan, ormanların kralıyım. Et yemeyi çok severim, geyikleri yemeyi çok severim ve ayrıca Galatasaray'ın bir aslanıyım.
Ben kedi. Etobur bir hayvanım, yani etçil. Çoğu insanla dostluk kurarım. Evde ve sokaklarda falan gezinirim. Benle insanlar çok iyi anlaşır. Tüylerim çok güzel ve yumuşaktır. Bye bye.
Ben hamster. Heybeli sıçan olarak da bilinirim. Bozkır'da toprağın altında yaşarım. Genellikle meyve, sebze ve tahılla beslenirim. Yaklaşık iki yıl yaşarım. Evcilleştirilebilirim ama bana bakamayacaksanız beni satın almayın lütfen.
Benim adım Geyik. Yabani bir hayvanım. Başımı süsleyen güzel boynuzlara sahibim. Uzun güçlü bacaklarım var. Otla beslenirim.
Ben muhabbet kuşuyum. Uçarak ve yürüyerek hareket ederim. Tüylü bir hayvanım. Yumurtalarımla çoğalırım. Tohumlarla beslenirim. Masmavi ve adanın tatlı kuşuyum. Arada
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Kara Panter. Etle beslenirim. Bir fili yiyebilecek kadar güçlü dişlere sahibim ve çok hızlı koşarım.